Büyük bir heyecanla sahiplendiğim dişi muhabbet kuşum yavruyken oldukça sakin ve uysaldı. Yaklaşık altı yedi aylık olana kadar bu durum devam etti. yedinci aydan sonra bir takım fiziksel ve davranışsal değişimler yaşanmaya başladı. Kuşum artık ilk aylara göre daha agresif ve saldırgan. Sürekli karanlık yerlere girerek uyumaya çalışıyor. Burun bölgesi beyazken aniden kahverengiye döndü. Acaba bunlar hastalık belirtisi mi? Evet, her şey yolunda giderken aniden kuşumuzda gelişen bu değişimler birçoğumuzda endişeye neden olabilir. Ancak sandığımız gibi endişe edecek bir durum değildir. Kuşumuz yuva yapmak istediği için garip davranışlar sergilemeye başlamıştır. Yine fiziki olarak gerçekleşen değişimler de tamamen buna bağlıdır. Şimdi konuyu daha iyi anlayabilmek için dişi kuşumuzla karşılaşabileceğimiz kızgınlık dönemi belirtilerine bir bakalım. Bu sürece giren kuşumuzun cere yani burun bölgesi kalınlaşarak koyulaşmaya başlar. Normal zamanlarda beyaz ya da açık renklere sahipken kızışma döneminde koyu kahverengiye dönüşür. Normal zamanlarda yüksek yerlere tünemeyi severken bu dönemde kafes altı, mobilya altı gibi karanlık yerlerde gezmeye başlar. Kendisi için yumurta yapabileceği yuva alanı bulmaya çalışır. Eğer yumurta yapabileceği güvenli bir yer bulursa hep oraya giderek yatmaya başlar. Yavruluk sürecinde ısırma davranışı olmayan kuşumuz kızışma sürecinde ısırma davranışları sergileyebilir. Onun yuva olarak sahiplendiği alanlara elimizi yaklaştırırsak ısırmaya çalışabilir. Çok fazla kızışan kuşlarımızda çiftleşme davranışları da görebiliriz. Bu anlarda göz bebekleri küçülür ve sabit bir şekilde oldukları yerde dururlar. Bazen onlara dokunduğumuzda da benzer davranışları sergileyebilirler. Çok nadir olarak bazı dişi kuşlarda da erkek kuşlardaki gibi kur davranışları görebiliriz.
Aşırı derecede kızışan dişi kuşlar kur sesleri eşliğinde kafalarını sallayarak kur davranışları sergiler. Bazen eş zannettikleri objelere karşı da benzer davranışları gösterebilirler. Bu süreçte normal zamanlara göre daha çok çağrı sesi çıkarırlar. Zaman ilerledikçe bir bölgeyi yuva olarak benimseyen dişi kuşlarımız kızgınlık yumurtası da yapmaya başlar. Yumurta sürecinde çok fazla kalamar kemiği tüketirler. Dışkı boyutları oldukça büyüktür. Yumurta yapmaya yakın popo kısımlarında yumurta şişliği oluşur. Nefes alışverişleri hızlıdır. Kanat ve kuyrukları aşağı doğru sarkar. İlk yumurtasını yapan kuşumuz sanki eşi var gibi süreci tek başına devam ettirmeye çalışır. beş altı yumurta biriktikten sonra kendi haline kuluçkaya yatar. Ancak eş olmadığı için yumurtalardan yavru çıkmaz. Eş olmadığı için düzenli beslenemeyen kuşumuzun bağışıklık sistemi zayıflar ve hastalıklara açık hale gelir. Peki kızışan muhabbet kuşumuz için neler yapmamız gerekiyor? Kızışan kuşumuz için yapabileceğimiz en güzel çözüm ona bir eş almak olacaktır. Eş olmadan önce yaptığı yumurtalardan yavru çıkmaz. Ancak kızgınlığın etkisiyle eş tuttuktan sonra yapacağı yumurtalar dolu çıkacaktır. Eğer eş alma imkanımız yoksa süreci erken atlatması için dikkat dağıtıcı bazı çözümler uygulayabiliriz. Örneğin kafesindeki eşyaların yerini değiştirmek, kafesin konumunu değiştirmek, gün içinde kafesten salmak kuşumuzun dikkatini dağıtacaktır. Kafese ve ortama henüz adapte olmadığı için de yuva yapma isteği zamanla gidecektir. Banyo yaptırmak, meyve sebze vermek gibi dikkat dağıtıcı aktiviteler de yaptırabiliriz. Kuşumuza yumurta maması, daldarı gibi kızıştırıcı etkisi olan besinler veriyorsak bir süre azaltmalıyız. Kafeste ayna gibi eş zannedebileceği objeler varsa onları çıkarmalıyız. Tabii ki ne kadar yöntem uygulasak da bu süreç kalıcı olarak sonlanmaz. Yılın bazı dönemlerinde artıp bazı dönemlerinde azaldığını görebiliriz. Kuşumuzun doğal olarak bu süreci devam ettirmesi için de en güzel yöntem ona bir eş almak olacaktır. Umarım bu video kızışan dişi kuşlarınızı tespit etmeniz açısından sizler için faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.